Yusuf Ege.
On tavak oynuyorum.
Toprak mı oynuyorsun anneciğim sen?
On. Evet.
Aferin benim oğluma.
Güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel değil mi anneciğim? Biz virüsten dolayı kum havuzuna gidemediğimiz için bu şekilde bir kum havuzu yaptık kendimize.
Bu ne? Bu güzel buldum. Ya.
Evet anneciğim, orada da toprak var. Hadi kepçen, kepçenle katabilirsin Yusuf Ege. Kepçenle koy. Hadi anneciğim. Kepçenle koymak ister misin? Bak bununla koyalım bak. Bak bu şekilde alalım. Bu şekilde böyle dökelim kamyonuna. Hadi sıra sende. Hadi sıra sende, sen yap şimdi. Evet. Olmadı, almadın. Ku- kumdan almadın, kumdan. Topraktan almadın.
Aman.
Top, topraktan almadın anneciğim. Al. Al.
Bunda. Oy.
Evet. Evet. Sen dök. Dök anneciğim. Çok yanlış yere döküyorsun anneciğim şu anda. <laughs> Oyna hadi, oyna oyna anne.
Ona, ona. Böyle ona.
Ben mi? Ben ben mi oynayayım anneciğim? Dur. Dur bakalım. Ne yapacağız? Bak bekle bir saniye, bir dakika. Bir dakika. Ko- kamyonu şöyle koyalım. Bak bak ben şimdi alıyorum kepçeni, alıyorum. Hop, kamyonun kasasına döktüm. Hadi sıra sende, sen de yap. Sen de yapmak ister misin aynısını? Sevdin mi anneciğim sen bu kumu?
Sevdim.
Sevdin mi?
Dur. Oynuyorum.
Evet, toprak oynuyorsun değil mi anneciğim sen?
Tık.
Dök, dök anneciğim. Hadi bakalım bak. Bak bu şekilde, bu şekilde yapalım. Kepçemizi dolduralım. Daha sonra kamyonumuzun kasasına dökelim. Hadi boşalt kamyonun kasasını. Aferin oğluma.
Duvar.
Evet. Tamam.
Duvar.
Tamam, bir saniye.
Tık tık.
Evet, ben kepçeyi dolduruyorum. Kepçeye daha sonra kamyonun kasasına bu şekilde döküyorum.
Tık.
Evet, sen elinle mi yapıyorsun Yusuf Ege?
Elim.
Neden elinle yapıyorsun? Tıkı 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 tı ne anneciğim? O ne? O şekilde mi ses çıkartıyor yoksa o kamyon? He? O kamyonun kasası o şekilde mi ses çıkartıyor? Nasıl ses çıkartıyor anneciğim? Ne diyor? Öyle mi diyor? <laughs>
Ona. Bodot. Bodot.
Oyn ben mi oynayayım?
Ot.
Tamam, dolduruyorum. Bak kepçeyi dolduruyorum, dolduruyorum. Daha sonra bekle. Ama ben dökmedim kamyonun kasasını. Elim bu şekilde kaldı Yusuf Ege. Hadi getir. Getir anneciğim. Getir dökelim. Hop döktüm.
Yusuf Ege, bana bay bay yapar mısın aşkım?
Bu ne?
Toprak anneciğim o. Bana bay bay yapar mısın bebeğim?
Bu ne?
O da toprak anneciğim.
Bu ne?
Yusuf Ege. Yusuf Ege bana bay bay yapar mısın Yusuf Ege? Yusuf Ege. Yusuf Ege. Yusuf Ege. Bana bay bay yap anneciğim.